Selamlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Nihayet FIFA yirmi birin tam sürümüne eriştik ve sizlere tüm detayları aktarmak istiyorum. Her sene yaptığım gibi incelediğim belli başlı şeyler vardı. Öncelikle Game Changers e, üyesi olarak buradan E A Sports'a bizlere bu ayrıcalığı tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum. Reytinglere bakmak istiyorum. Benim hayalim bu sene bir Hatayspor kariyeri yapacağız ve oyuncuların reytinglerini gerçekten çok merak ediyorum. Hemen şöyle takım kadrolarına bir girelim ve Hatayspor'la başlayalım. Evet, güncellemeleri yaptıktan sonra kadrolarda değişiklikler oldu. Şuradan hızlı hızlı geçmemi ister misiniz? Tüm takımlara bakmamızı öncelikle buradan ister misiniz? Şöyle Karagümrük, yani ilk on bir oyuncularının kaç reyting olduğunu merak edenler buradan hızlı bir şekilde baksın. Kasımpaşa, Kayserispor, Konyaspor. Merak ettiğiniz oyuncular varsa reytinglerine bakabilirsiniz. Başakşehir, Süper Lig'in son şampiyonu yetmiş beş reyting. Hmm. Ankara Gücü, Sivasspor, Trabzonspor, Afobe yetmiş reyting. Yeni Malatya, Alanyaspor, Marafona yetmiş üç, Antalyaspor, Bofin altmış dokuz, Jahovic yetmiş üç, Erzurumspor iki buçuk yıldız, Beşiktaş yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş dört. Abi bizim Türk futbolunun hali gerçekten çok içler acısı artık ya. Çaykur Rizespor, yani baksanıza büyük takım diye bir şey kalmadı ya. Çaykur Rizespor'un atağı yetmiş üç, Beşiktaş'ın atağı yetmiş iki, değil mi? Denizlispor atak yetmiş beş. Fenerbahçe atak yetmiş bir. Samat da yoktur ama burada şu an. dört yıldız. Galatasaray Falcao'su var seksen. yetmiş yedi atak. Plazada Trabzon'da da yedektedir herhalde. Plazaya bak, girip bakmak lazım. Gençler Birliği yetmiş üç rating. Göztepe. Hatayspor. Yani nasıl olacak abi, efsanevi zorluk derecesini biraz daha yükseltip bir Hatayspor kariyeri yaparsak sizce nasıl olacak? <laughs> Bir yedeklerine de bakalım. Şöyle. İlk kez girdiğimiz için bunlar var. Selim Ilgaz elli yedi.
Akın elli altı. Nerede adama Tra- Traore nerede abi? Traore. Aynen abi, işte bu çocuk benim Hatayspor'da bu sene en güvendiğim oyunculardan biri. Henüz daha kendini gösteremedi ama bu çocuk inanılmaz yetenekli bir çocuk arkadaşlar. Bakın zayıf ayağı beş. Beceri hareketleri dört. Mesela oynayacağımız Hatayspor kariyerinin en önemli oyuncusu şimdiden Adama Traore olacak bence. Sakatlığa yatkınmış, füzeci, oyun kurucu, Ribeiro. Evet, kadro böyle. Mesut Çaytemel elli sekiz rating. Abi biz bu kariyerde sinir krizi geçirebiliriz ha, söyleyeyim. Fenerbahçe'nin yedek kadrosuna bakalım. Samatta var mı acaba, merak ediyorum. Rezervde. Valencia, Sosa yetmiş sekiz rating. Altay yetmiş üç. Kalecimiz kim? Harun. Frey yetmiş, Lemos altmış dokuz. Düşünsenize, Fenerbahçe'nin şu anki stoperi altmış dokuz reytinglik bir çocuk aslında. Yani bronz mu desen, gümüş mü desen? Yok. Samatta yok şu an, değil mi? Göremiyorum. Tamam, diğer büyük takımlara da bakalım. Ee, Galatasaray'a bir bakalım neler var. Yedekte beklediğiniz bir oyuncu var mı? Babel yetmiş yedi. Yani tabii bence hak edilen reytingler bunlar ya. Bizim oyuncularımız seksen olsa Premier Lig'dekiler doksan dokuz olur. Şöyle Trabzon ve Beşiktaş'ın da içine girelim. Hatayspor. Hatay ya çok garibime gidiyor Hatayspor ya. FIFA'da Hatayspor'u görmek. Trabzonspor Plaza'nın reytingi bence yetmiş bir reyting. Bakalım. Steven Plaza altmış sekiz. Ayıboğan Plaza. Sörloth yetmiş yedi. Beşiktaş'a bakalım. Yine Beşiktaş'ın en iyi oyuncularından biri Hutchinson. Adam yaşlanmıyor ya. Evet, kadrolar böyle. Yani Süper Lig kadroları böyle. Online e, seçeneklerle iş biraz değişecektir tabii ki. Ben şimdi oyunu sizlerle beraber bir test etmek istiyorum.